Demiş. Bakayım ne o?
Ha, tamam, dinleyebilir miyiz?
Tabii ki de PK sıcak mıydın? Evet. Tamam. <laughs> Bu iyiymiş.
<laughs> Bu amına koyayım. <laughs> Ya çok sinir bozucu bir muhabbet.
Sevdim. Güzel. Şey ben... Evet, tabii ki de ben şu an yapıyorum zaten ama senin sesini kapatacağım, olur mu?
Bir şey isteyeceğim, ufak bir şey.
Evet.
Taşşağının sesini çıkarabilir misiniz?
<laughs> Ne kadar ayıp amına koyayım. <laughs> İşte insanın ayıp bulup da güldüğü videolardan.
Sana buradan bir koyarım. Çakmaşak
Ya arkadaşlar, şarjımın full olmasına rağmen kulaklığım low battery diyor. Açacağım bir daha, durun. Low battery deme, ben de izleyeceğim videoyu. Bir tek chat mi izleyecek?
Kalmaz zaten.
Heh, dur.
Sana buradan bir koyarım. Çakmaşak kalmaz. Zaten ortada bir şey yok.
Bak ASMR şeklinde kavga ediyorlar.
Tamam mı? Ha, tamam mı? Senin hiç kardeşin, bacın, anan falan yok mu?
Taşşak. Taşşak.
Sun.
Ufak çünkü hani benimkiler ufak.
Ben de senden ufak bir şey isteyeceğim. Çok ufak bir şey isteyeceğim.
Tabii ki. O zaman bunu vermeliyim.
Ananın şu an gece gece bak. Ananın gece takıldığı sesi çıkarsana. Sen de o zaman saçma sapan kelimenin ağzına almayacaksın, anladın mı? Harcayacaksın.
Dişlerin arasından tır geçer mi ya? Bir şöyle yapsana bakayım.
Oradan başka bir şey de geçiririm ben de, merak etme.
Yok, benimki geçmez, yok. O çizer orayı.
Aynen. Ne geçirirsin sana böyle hop.
Abart.
Sonra dikiş yaparsın. Ananın bir şeylerini dikersin. Tamam mı?
Annemi karıştırma.
Hey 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 hey. O zaman sen de edepsizlik yapmayacaksın, anladın mı?
Edepsiz Yeter.
Edepsiz.
Yapar mısın ASMR?
Yapmıyorum. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun ya? İnsan
Hayır, buradaki komiklik ne biliyor musunuz? Muhabbetten öte ASMR'ın kavgaya dönüşmesi, ASMR'la devam etmeleri, sonra bir yerde de aynı anda yüksek sese geçip oradan devam etmeleri ama kadının bütün efektleri ve o müziği kapanıyor ya, o çok <laughs> enteresan yani. Kavga öyle dönüyor. Millet ne yaşıyor? Evet yani şimdi eğlencemize bakalım diyecektim de bazen de bokunu çıkartıyor bu arada ya. Benim izledim şöyle 5-10 videosunu. Bir de yorumlar falan böyle abi kralsın modunda yine. Allah dedim, nereye gidiyoruz. Neyse, o da büyük taşşağında. Ben ilk şey sandım. TikTok'taki cringe insanlara yapıyor sadece. Onları feci gömüyor diye izledim de. Sonra baktım herkese yapıştırıyormuş.